Güney Kıbrıs'ta rahipler, askerlerden silah eğitimi aldı. Sık sık tansiyonun yükseldiği, gerilimin arttığı Güney Kıbrıs Rum yönetiminden gelen görüntüler gündem oldu. Bölgede bu kez de rahiplere ağır silah eğitimi verildi. Eğitimden başarıyla geçen rahipler ise ödüllendirildi. Söz konusu görüntülere tepki yağarken, bir açıklama yayınlayan kilise, her zaman iyi ilişkiler kurdukları ordudan, aldıkları davet üzerine atış poligonuna gittiklerini, söz konusu faaliyetinde askeri değil, eğlence amaçlı düzenlendiğini iddia etti. Salı günü Güney Kıbrıs Rum kesiminin güneydoğusundaki Protaras bölgesinde çekilen görüntüler gündem oldu. Doğu Akdeniz'de izlediği politikayla bölgedeki gerginliğin tırmanmasına neden olan Güney Kıbrıs Rum yönetimi bu kez de rahiplere ağır silahlarla bir eğitim verdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı saldırgan bir tavırla yaklaşan Güney Kıbrıs Rum yönetimi, din adamlarını da silah eğitimi vererek gerilimin içine soktu. Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından yayınlanan görüntülerde, rahiplerin ellerine aldıkları ağır silahlarla olası bir savaş veya saldırıya karşı eğitime girdiği görüldü. Atış eğitiminde başarılı görülen rahipler ise ödül takdim edildi. Sosyal medyada yayınlanan görüntüler, Güney Kıbrıs basınının bile tepkisini çekti. Bunun üzerine kilise açıklama yaparak, her zaman iyi ilişkiler kurdukları ordudan, aldıkları davet üzerine atış poligonuna gittiklerini, söz konusu faaliyetinde askeri değil, eğlence amaçlı düzenlendiğini öne sürdü. Bu olay bize fırında basılan bir kadının, bana hamur açmayı öğretiyorlardı, söylemini anımsattı.